Peki şimdi gidelim Fexobit'e ve Berna Süslü'ye merhaba demek istiyorum. Çünkü kripto paralar tarafında, kripto dünyasında da çok hareketli bir seyir izleniyor. Berna, ne oluyor, ne bitiyor? Artık hani iki haftadır izlediğimiz bu yoğun gündem içerisinde e, eklenen yeni bir veri akışı veya haber akışı var mı? Seni dinliyoruz.
Merhaba Didem, e, teşekkürler. E, tabii ki e, ilk önce makro tarafı ile ilgili kısa bir bilgi geçeceğim. A B D tarafı ve global endekslerdeki görünüm bugün aslında F E D tarafından e, üyelerin yaptığı açıklamalarla birlikte biraz daha akşama doğru şekillenecek gibi, yani volatil görünüm piyasalarda akşam üzeri çoğalabilir. Bunun akabininde tabii ki Avrupa Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalarla birlikte faiz artırım hızının temposunun biraz daha yavaşlatıcı, yavaşlatacağı yönünde oldu. Bunlarla birlikte tabii ki volatil görünüm devam ediyor ama kripto ekosisteminde de geçtiğimiz haftadan bu yana maalesef ciddi bir volatilite, dalgalanma mevcut. E, kripto varlık e, firmasının, büyük kripto varlık platformu firmasının yaşadığı sıkıntının akabininde bugün konuştuğumuz ve takip ettiğimiz başka konular var. Bunlarla ilgili aslında diğer şirketlere nasıl yansıdığıyla ilgili haberleri ve gelişmeleri takip ediyoruz. E, tabii ki e, kripto dünyası içerisinde ekosistemde böyle bir durumda hem fon, fon sağlayanlar hem de piyasa yapıcıları, Bitcoin madenciliği şirketleri de dahil olmak üzere birçok işletmeler aslında kripto ekosistemi içerisindeki likiditeyi korumaya çalışacak. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bununla birlikte korku piyasasının aslında hakim olduğu bir süreç içerisindeyiz ve toparlama, toparlanmaların geri çekilmelerle birlikte biraz daha volatil görünümün devam edeceğini dile getirebilirim e, Didemciğim. E, tabii ki zincirleme gelişen olaylar demiştik. Bunun akabininde de e, Amerika tarafından gelen Hazine Bakanı Yellen'ın açıklaması yine dikkat çekti. Kripto varlıklar üzerinde regülasyonların biraz daha hızlanması gerektiğini vurguladı. E, bu süreç içerisinde de Bitcoin'in fiyatlanmasına gelelim. iki bin yirmi yılından bu yana en düşük fiyatlanmasını bu ay itibariyle, yani Kasım başı e, itibariyle göstermiş oldu. Tabii ki bu süreç içerisinde de Bitcoin'in e, kısa bir süre içerisinde e, biraz daha aslında teknik tarafta da fiyat toparlanması, denge fiyatı oturması sürecek gibi gözüküyor. E, finansal ürünler genişledikçe tabii ki Bitcoin'in de değişim akışları var. Bu değişim akışları da zincir üstü metriklerde biraz daha değişkenlik gösteriyor. Çünkü hali hazırda artık biraz daha iç içe geçmiş bir ekonomiden bahsediyoruz. Dijitalleşmeye adım adım giderken bazı noktalarda son kullanıcıyı korumak amaçlı regülasyonların şu an sıkı sıkıya hazırlandığını dile getirebiliriz. Evet, Ethereum'a gelmek istiyorum. Bitcoin ve Ethereum aslında sabah saatleriyle birlikte fiyatlanmalarda çok ciddi bir oynaklık göstermedi. Bitcoin yine şu anki fiyatlanmasıyla birlikte hemen söyleyelim on altı bin beş yüz yetmiş sekiz doların birazcık altında bandında seyrederken elli günlük hareketli kapanış ortalamanın altında kalıyor. Ethereum bin iki yüz yirmi dolar aslında E, ara direnç noktası olarak belirlemiştik. Bu direnç noktasında altında hemen bin iki yüz dolardan işlem görmekte. Akşam saatine doğru biraz daha aslında süreç değişebilir. Solana'da e, belirttiğimiz üzere aslında biraz daha bu e, süreç içerisinde kritik bir rol oynamıştı. Bu ekosistem içerisinde de fiyatlanmasını korumaya çalışıyor. Tabii bu fiyatlanma da hemen söyleyelim. Yukarı yönlü hareket etme eğilimine de gelebilir ama geri çekilme noktası on iki virgül otuz dokuz dolar değerinde olabilir. Birkaç tane haberimiz var. Bugün A B D Senatörü Gillibrand'dan gelen bir açıklama vardı. Önümüzdeki süreç içerisinde stable coin'ler içerisinde yasa tasarısıyla ilgili bir taslak hazırladık ve bunu sunmayı düşünüyoruz dediler. Bu da önemli bir durumdu. Bir de bir diğer haberimiz ise Apple Pay'in aslında Circle şirketi yani U S D C Stablecoin ile ilgili bir e, anlaşması vardı. Bu anlaşmayla birlikte artık stablecoin'i Apple Pay üzerinden ödeme olarak kabul edecekler. Genel olarak gelişmeler bu şekilde Didemciğim. E, sektörün de şu an volatil kısmı piyasada, kriptoda biraz daha e, son noktalarda durulmuş gibi gözüküyor ama bunun akabininde de yine gelişmeleri takip ediyor olacağız.
Berna Süslü, çok teşekkür ediyorum sana paylaştığım bu notlar için.